Selamlar herkese. Uzun bir aradan sonra en sonunda YouTube projemi hayata geçirmeye başladım. Bunun için birkaç böyle sinematik işte kamera, lens gibi böyle birçok cihaz aldım. Onların şu anda gelmesini bekliyorum. Ama yine de kanalla alakalı bir tanıtım videosu da böyle hazırlayayım dedim. O zamanlar zaten aklımdaydı. Biliyorsunuz Blue Team tarafında işte birçok hem Blue Team hem siber güvenlik tarafında Medium üzerinden hem Udemy üzerinden hem LinkedIn üzerinden paylaşımlarım vardı. Hem öğrenci arkadaşlara destek olayım hem meslektaşlarıma destek olayım hem de karşılıklı bir şeyler öğrenirim diye. Şimdi biraz daha bu sefer daha çok beraber bir şeyler paylaşabileceğimiz, geliştirebileceğimiz, güzel bir ortam dizayn edebileceğimiz hem de ücretsiz bir şekilde insanlara katma değer sağlayacağım bir platform olan YouTube'u tercih ettim. Hem de biraz daha böyle interaktif olur dedim. Ayrıca hobilerim de var. Belki fark etmişsinizdir kanalın isminden Guns kısmını, SF kısmını. Zaten silahlar apayrı bir hevesim ve tutkum. O nedenle onlara da yer veriyor olacağım kanalda. Belki sizlere çok böyle bağlantılı olmayabilir ama o kısımları geçebilirsiniz, yani sıkıntı olmayacak. Onun dışında hacking device'lara bu arada çok ilgilendim. O nedenle hacking device'lar üzerine bayağı bir geliştirmeye çalışacağım. Hem kendi cihazlarımızı geliştirmeye çalışacağım. Zaten biliyorsunuz Hack5'tan birçok cihaz da aldım. O nedenle bu cihazların üzerine testler yapacağız. Wi-Fi üzerine bayağı bir kafa yoracağız. Sub-GHz üzerine, NFC RFID tarafında da. Bunlar üzerine bayağı bir kafa yoracağımız güzel bir serüven olacak bizim için. Özellikle şu küçük arkadaşı da bol bol kurcalıyor olacağız. Flipper Zero'yu. Birçok modül geliştirebileceğiz belki de GPIO modülü sayesinde. Biraz daha böyle elimi donanıma atmak istiyorum. Böyle bir şeyler elimleyip kendim tasarlamak istiyorum. Umarım güzel bir yolculuk olacaktır. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir serüvene adım atıyor oluruz. Zaten birçok podcastlerle beraber de birçok arkadaşımızı da ağırlıyor oluruz benim kanalda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.